Evet, yani burada katılım bankaları niçin kuruldu onu bilmek lazım. Katılım bankaları aslında faizli bankalara alternatif olarak kurulmuştur. <clears throat> Fi tarihinde kuruldu, rahmetli oldu o başbakan, Cumhurbaşkanı daha sonra. Efendim o dönemde böyle bir yol açıldı. İslami Banka diyelim, İslamik Bank olsun. Böyle müesseseler ama ismini katılım yaptılar. İslam Bankası falan denmiyor. Bunların görevi neydi? Mevzuatı faizden uzak iş yapacaklar. Yani faizle iştigal etmeyecekler. Dinen haram olan şeyleri yapamazlar. <clears throat> Peki bir tarafta biz faizle iştigal ediyoruz diyen bankalar var. <laughs> Bir tarafta da dinin yasakladığı şeyleri yapmaları mümkün olmayan mevzuat gereği kurumlar var. Ve bunlar denetleniyor. BDDK'nın uzmanları var, denetliyorlar. Ve fetva kurulları var bu katılım bankalarının. Oradan aldıkları fetvaya göre hareket ediyorlar. Kurul fetvası, daha doğrusu kendi kurullarının fetvası inşallah sıkıntılı değildir. Yani bir hoca efendi de kendini ateşe atmak istemez. Bu bilgiler niye verdim? Bildiğimiz bu. Yani faize alternatif bir müessese. Haram işlemeyecek. Ben bunu biliyorum. <clears throat> Ama o müessese hassas değil de bazı <laughs> yaramazlık işleri yapıyor, el altından sıkıntılı işler yapıyorsa vebali kime aittir? Onlara ait. Bunu ben duyar ve bilirsem oraya para yatırmam. Verdiği karı da almam. Ama böyle bir haram iş yaptıklarına dair bilgim yok ise gerektiğinde gidip konuşmak lazım. Müdürü var, <clears throat> orada görevli arkadaşlar var. Ya bana anlat arkadaş Allah için. Burada haram bir iş yapılıyor mu? Ya onlar da neticede Müslüman <laughs> insanlar. Size bir şeyler anlatsın. Yani biz hayır yapmıyoruz, etmiyoruz. Mutmain olduktan sonra paranızı yatırır, efendim kar payını alırsınız. Çünkü evde para tutmanız mümkün değil. Çünkü düşman celbediyor. <clears throat> Yani Duyuyoruz. Koca binalarda, sitelerde bilmem kaçıncı katın kaçıncı dairesinde <clears throat> hırsız giriyor, eliyle koymuş gibi efendim altını, parayı, şunu bunu alıp gidebiliyor. Böyle bir dünya. <clears throat> Hayati tehlike de oluşabiliyor. Yani bir yerde tutmanız, evde tutamazsınız, yastık altı da olmaz. Ha ticaret yapsanız tavsiye ederiz ama sizin onu yapabilecek kabiliyetiniz yok. Birine ortak olmak isteseniz güvenemiyorsunuz. Bazen kuyumcular değil mi para getiriyorlar herkes. Altın teslim ediyorlar. Bir bakıyorsun haberlerde şu kadar milyon değerinde altını aldı ve kaçtı deniyor. Böyle de bir dünya. Yani güven ortamı da sıkıntılı. Ne yapacaksınız? İşte böyle bir müesseseye yatırıp kar payını alacaksınız ama araştırmanız da elbette önemlidir. Araştırın, sorun. Haram iş yapmadıklarına dair kanaat getiriyorsanız paranızı, altınınızı yatırır ve size verilen kar payını alırsınız.